Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, geçen hafta hatırlıyorsanız e, abdestin hikmetleriyle ilgili konuşmuştuk. Tabi bu konuyla ilgili konuştuğumuzda yani böyle biz zaten abdesti Allah için alıyoruz. Hikmetlerinden bahsetmeye çalıştık. Eğer sizin abdest almanızda bir değişme olduysa elhamdülillah. Öyle. Şimdi bugün de namazla ilgili konuşacağız inşallah. Zaten namaz farz. Müslümanlarla kafirlere ayırt eden özellik nedir? Namazdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde beynena ve beynehum as-salah. Bizimle onlar arasındaki fark namazdır. Namazı terk eden kafir olur buyuruyor. Allah muhafaza. Aziz kardeşlerim, belki her ibadetin neredeyse e, ya ben şimdi yapamadım sonra yaparım bir, bir mazeret bulabiliriz ama namazda kesinlikle katiyen bir mazeret yoktur. Ayakta namaz kılamadın, oturarak. Oturarak kılamadın, yatarak, uzanarak namazını kılacaksın. Hastanede efendim olduğu zaman bile namazını terk etmeyeceksin. Geçen haftalarda annem yoğun bakımdaydı. Ben de hastaneye efendim onunla görüşmek için gittim. Oradaki yoğun bakım doktoruyla konuştuk. Dedim ki ya doktor bey, dedim annem namaz kılmadan dedim yapamaz. Dedim sizden ricam içeriye dedim küçük bir mermer girdireceğim. Teyemmüm yapması için dedim. Şöyle küçük bir mermer. O mermerle alacak, teyemmüm yapacak. Veyahut da toprak. Toprağa izin vermezler ama mermer küçük olursa ona izin verirler. Ellerini böyle sürer, yüzünü yapar, sonra ellerine sürer, ellerini mesheder değil mi? Yani teyemmüm yapar. Doktor bana dedi ki işte şöyle yok böyle dedi, işte kazaya kalması olmaz mı? Dedim ki doktora en son, bak dedim ben hocayım dedim yani. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا buyuruyor. Su bulamazsanız teyemmüm yapın buyuruyor. Dedi ki baktı olmadı. Namazını kaza yapsın. Dedim ki niye kaza yapacak? Şunu söyledim, insanın hastayken Allah Teala'ya daha yakın olması gerekir. Dedim ya insanın son anını ibadetle geçirmesi ne kadar önemlidir. Niçin namazını kazaya bıraksın ki dedim. Tabi Allah selamet versin, Allah hidayetle nasip eylesin. Doktorun efendim böyle şeylerde baktım fazla bir şeyi bile yok yani hani konuştuğum şeylerin. Ondan sonra en son tamam dedi, nasıl istiyorsan öyle yap dedi yani.
En son çıkarken de kandildi o gün. Kadir Gecesi'nin gündüzüydü yani. Dedim kandiliniz mübarek olsun dedim. <laughs> Şöyle bana ters ters baktı. Adam kandili bile şey yapmıyor. Anlatabildim. Neyse. Şimdi şunu söyleyeceğim. Son anımız dahi olsa terk etmememiz gerekir namaz ibadetini. Yani insan nasıl yaşarsa efendim öyle ölür. Nasıl ölürse öyle haşrolunur. Şimdi Gazze'deki hani böyle biliyorsunuz aziz kardeşlerim, e, İsrail durmadan onları vuruyor. Evlerini yıkıyorlar. Enkaz altında kalan Müslüman kardeşlerimiz var. Belki günlerce kalıyorlar. O anda efendime söyleyeyim bazıları namazlarını orada demek ki böyle boşluğa bir yere geliyor ya, teyemmüm yaparak kılmış. Ee, bu namazlarımızı yeniden kılmamız gerekir mi diye düşünüyorlar oradaki kardeşlerimiz. Tabi orada teyemmümü yaptıysa, namazını kıldıysa tamam, ama o anda bile namazını terk etmemesi ne kadar önemlidir. Bizler bugün bakın hepimizin sağlığı yerinde. Allah'a hamdolsun. Namaz kılmamak için bir bahane arayacağımıza nasıl namaz kılarız diye düşünmemiz lazım. Yani vaktimizi, bugün tabi bununla biraz bahsedeceğim inşallah. Yani Müslümanın eğer vakte namaz kılıyorsa öyle riayet eder ki her gün bir dakika ya ileri ya geriye vakit gidiyor. Bunları gözetmesi gerekir. Namaz kılan kimse vakte o kadar riayet eder. Yani bunaklık bir nevi yaşamamış olur. Namaz kılan kimse namazı tavuğun yem yediği gibi kılacak olursa Efendimiz böyle bir namazın uygun olmadığını beyan ediyor. Namazı yeniden kıl buyuruyor. Böyle tadili erkana, rukuya, secdeye dikkat etmeyen efendim bir kimsenin namazını yeniden kılmasını söylüyor. Geçen haftaki sohbette söylemiştik. Efendim Müslüman olmayan biri on beş yıl namazını ve abdestini hem abdest almış hem namaz kılmış. Diyor ki ben bunu niye yapıyorum? Sırf sağlığım için diyor. Ama biz niye bunu yapıyoruz? Allah için yapıyoruz. Yaptığımız ibadetlerde Allah için yapmaya gayret edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Adamın bir tanesi buradan yurt dışına çıkıyor. Orada bakıyor ki bir okul var tabii. Okulda insanlar efendim kiliseler var küçük küçük yani ibadet yapmış oldukları yer. Bir gün bu Türk'ü görünce o papazla Türk konuşuyor. Aha diyor yandık. Beni diyor şimdi kiliseye çağıracak olursa ben ne yapacağım diyor. Zaten bursla buraya geldim. Şimdi beni diyor e, kabul etmezse ne yapacağım? Üzülüyor.
Papaz bunu çağırır çağırmaz papaza diyor ki konuşacaklar. Hemen diyor ki ben Müslümanım diyor. Ha, papaz diyor ki tamam diyor, madem sen Müslümansın ondan dolayı kiliseye gelmiyorsun yani. Madem öyle diyor, aradan bir hafta veyahut da on gün geçiyor, o papaz bunu çağırıyor. Diyor ki gel hele buraya. Çağırıyor. Diyor ki aha diyor korktuğum başıma geldi. Ben diyor kiliseye gitmediğim için bunlar beni okuldan atacak. Sen diyor Müslümansın. E, Müslüman olduğu için Müslümanların da ibadet etmesi için bir yer tahsis etmemiz gerekiyor. Yani onlar için özel bir yer. E, şimdi diyor siz de ibadet edeceksiniz. Biz diyor ben üniversitede üniversiteyle konuştum. Siz Müslümanlara diyor özel bir yer belirtmek istiyorum. Yani bir özel yer. Hem de bunu kendi cebimden ayarlamayacağım. Okulun diyor parasıyla bunu yapacağız. Şimdi adam da <laughs> bizim Türkiye'den gittiği için <laughs> namazı falan filan hiç eskiden biraz bir şeyleri ezberlemiş. O normalde namaz kılmıyor. Ya diyor ben de tabii şimdi teknoloji bu kadar da ilerlememiş. Ne yapacağım diyor. Gittim kütüphanede, okulun kütüphanesinde e, namazın nasıl kılınır, ne yapılır bunların hepsini baştan sona kadar <laughs> öğrendim. Sonra orada diyor imamlık yapmak diyor bana düştü diyor. Oradaki Müslümanlara. Efendim, imamlık yapmaya başladım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndükten sonra baktım diyor babam annem namaz kılmıyorlar. Ben diyor namazı başladım, sabah namazını, öğle, ikindiyi. Bir gün diyor beş vakit namazı kıldım. Babam bana geldi. Evladım sen, sana ne oldu dedi diyor ya. Ya sen niye bu kadar bütün namazları beş vakit namazı birden kılıyorsun? Yani hayır da senin aklını diyor çelen biri olmadı değil mi diyor. Yok diyor ya. Ben diyor Allah Teala Allah rızası için diyor namazı kılıyorum falan deyince ondan sonra aradan biraz zaman geçiyor. Bir sabah namazında bu namazı kılar kılmaz annesiyle babası gelmişler, o kapıda dışarıda bekliyorlar yani evin. Ee, annesinin başında başörtüsü var. Ondan sonra oğullarına diyorlar ki biz de namaz kılmak istiyoruz. Ondan sonra başlıyorlar namaza ve efendim çocukları, torunları falan çok uzun bir mesele ama oradaki yani yurt dışındaki efendime söyleyeyim o namaza başlayışı bütün ailenin namaza başlamasına vesile oluyor. Bizler de değerli kardeşlerim bu bir vesile olsun. Yani namaz Allah Teala'nın bizlere farz kılmış olduğu. İnanın ki ilk hesaba çekileceğimiz ibadet namaz ibadetidir. Namaz ibadeti düzgün olursa diğer ibadetler de düzgün olur. Eğer onda sıkıntı olursa vay halimize değerli kardeşlerim. Şimdi ben bazı burada notlar aldım. O notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok hoşuma gittiği için.
Şimdi tabi hikmetleri derken ben tıp gözüyle e, bu meseleleri ele alacağımızı hatırlıyorsanız sizlere beyan etmiştik. Evet. Namazda kıble ve mekanın önemi çok önemli. Kıble hem zahir hem de kalbi bir disiplin ve düzenin ifadesidir. Namaz kılarken hepimiz dümdüz aynı hizaya geçiyoruz. Öyle değil mi? Yani şöyle yapmıyoruz. Birimiz ön tarafta, birimiz arka tarafta değil. Dümdüz, sanki askeriyede sıraya geçirir ya komutan herkesi, onun gibi dümdüz Allah'ın huzurunda olduğunu bileceksin. Efendimiz ilk zamanlar namaz kılarken ashab-ı kirama safları dümdüz yapmalarını emredermiş. İnanın ki aslında saflar yapılırken dümdüz olursak orada bir elektrik, yani elektrik akımı meydana geliyor ki nice hastaları bu şekilde tedavi etmişler. Yani getirelim, safları dümdüz yapmaya gayret edelim. Allah Teala'nın huzurunda olduğumuzu, yani beraber hareket etmek. Hani şu anda bir efendim psikiyatriye gittiklerinde tek gidersin, bir de toplu bir grup halinde gitme var. Bir nevi Allah Teala'ya beraber hareket ediyoruz. Ya Rabbi iyyâke na'budu. Ee, biz yalnız sana ibadet ediyoruz diye Allah Teala'ya ne yapıyoruz? İbadetimize yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Şimdi bizler e, tertil ile kıraat ve kıyam. Mesela kıraat yaptığımız zaman tertil ile e, günde kırk kez icra ediyoruz bu rükû meselesini. Bel ve sırt ağrısı aslında kalmaz. Düzgün bir şekilde kılacak olursak. Bel ve sırt ağrısı omurlar arasındaki, yani sanki e, amortisör gibi iş gören diskler de antrene olur. Böylece bel fıtıkları önlenmiş oluyor. Biz sadece bakın vücudun neredeyse üç yüz on iki eklemi hareket ediyor namaz esnasında. üç yüz on iki eklem. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i ezberleyenler, ondan sonra hafızasını kuvvetlendiren, her zaman tekrar eden, mesela Kur'an-ı Kerim'i yavaş yavaş okuyanlar, bunlar seksen yüz sene yaşayıp da ölürken dahi akıl sağlıklarını koruduklarını görmüş oluyoruz. Şimdi e, namazda ruku mesela, kıyamı anladık. Allah Teala'nın huzurunda duruyoruz. Rukuda ne yapıyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tarifinde rukuya varınca elleriyle dizlerini kavrayarak doksan derece eğilir. Sırtını dümdüz tutardı. Öyle ki üzerine dolu su dahi konsa dökülmezdi. Ve üç defa da Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz değil mi? Ee, burada doksan derece eğilmemizin hikmeti nedir? Allah Teala'ya tazim ifade etmek içindir. Evet.
Şimdi rükuda başlar hafifçe yere eğildiğinde gözler ayak uçlarına sabitlenir. Bundan gaye nedir? Secde mahallini iyice görmek. Secdeye mani herhangi bir şey varsa onu fark edip onu elle izale etmek. Secde de Allah Teala'ya tazim için ifade etmiş olduğumuz bir şeydir. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanırken mübarek alnını ve burnunu horozun gagalaması gibi değil de dikkatle ve yavaşça koyardı. Burada ne diyor doktorlar? Belki üç yüz on iki kasın yarısını secdedeyken çalıştırıyoruz. Bakın üç yüz on iki kasın. Şöyle ki secdeleri çok uzatır. Farklı zikir ve tesbihatlar yapar ve bunları çok tekrarlardı Efendimiz. Bazen kıyamdayken Efendimiz Bakara suresini, Ali İmran suresini de okurdu. Bunun da faydalı olduğunu unutmayacağız. Şimdi Efendimiz secdedeyken ne buyuruyor? Ben yedi aza üzerine secde etmekle emrolundum. Bunlar alın. Alınla beraber burnu da koymak vaciptir Hanefilerde burun. İki el parmakları, ellerini yere tam koyuyoruz. Dirsekleri yere yapıştırmamız mekruhtur. Evet. Bir de iki diz ve iki ayak parmaklarıdır. Efendimiz bunları bizlere tavsiye ediyor. Şimdi bu bakın dikkat edilirse noktaların tamamı vücudun hep sivri uçlarıdır. Sivri uçlar elektriğin aktarılmasında en etkili organlardır. Evet. Yine hemen burada bir anekdot daha sizlere bildirmek istiyorum. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanların en fena hırsızı namazından çalandır. Namazı tadil erkana riayet etmeyerek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz "Kad eflehel mu'minun ellezîne fî salâtihim khâşi'ûn." Müminler kurtuluşa erdi. Onlar ki namazların huşu ile kılarlar buyuruyor. Efendimiz namaz kılarken şöyle buyuruyordu. Sallu kemâ ra'eytumûni usalli. Beni nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız o şekilde namaz kılın diye Efendimiz'e tavsiyesi var. Bunu kesinlikle unutmayalım. Ezan bile şifa. Bakın biz şimdi Türkiye'de olduğumuz için her yerde ezan okunuyor, rahat ediyoruz. Ve yurt dışına çıkan biri, gayrimüslim beldelerden birine, orada ezan okunmadığı zaman Türkiye'ye gelir gelmez Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan sesini duyuyor ya Allah'a ne kadar hamd eder. Gazze'de dört ay ezan okunmamış kuzeyinde. Yeni ezan okunduğunda sanki dirilmiş gibi hissettik diyor. Bize her gün gelen bir nimetin kıymetini belki bilemiyoruz. Her gün beş defa ezan okunuyor. Bugün Türkiye'de ezan yasaklanacak olsa belki o zaman kıymetini anlarız. Niye? Aa ezanımız niye e, ezanımız niye e, efendim yükselmiyor deriz. Halbuki bugün ezan yükseliyor ama maalesef namaz kılan sayımız çok az aziz kardeşlerim.
Ezan vakti her gün bir iki dakika ileriye veya geriye gidiyor dedik. Bunun sebebi niye? Dünyanın güneşin ve kendi ekseni etrafında yirmi üç derece eğilimde dönmesi ve bu sebeple günlerin ve gün içindeki zaman dilimlerinin uzayıp kısalması dedik. Bunun da bunama hastalığında ilk bozulan biyolojik yetenek vakit ve yön tespitidir demiştik. Bu şekilde ondan kurtulmuş oluyor yani. Şimdi günde en az seksen defa secdeye gidiyoruz. kırk defa rüküye gidiyoruz. kırk defa tahiyyatta oturuyoruz. kırk defa kıyama varılıp kalkılıyor. Bu harekette yumuşak, izometrik ve istikrarlı, istikrarlı ve mütemadi bir jimnastik yapmış oluyoruz. Ve bunu da senenin üç yüz altmış beş günü, hatta bir ömür boyu hem de günde asgariden beş seans yapıyoruz. beş seans seksen defa. Böylesine istikrarlı bir idman ve rehabilitasyon yapamaz, yaptıramaz kimse. Ama Allah Teala emredince bunların hepsini ne yapıyoruz? Yapıyoruz kıymetli kardeşlerim. Namaz ibadetiyle ilgili hikmetlerden bir ikisini daha söyleyerek bitireceğim inşallah. Şimdi moralimiz bozuldu değil mi? Ne yapacağız? İnsanın morali bozulabiliyor. Heh. Abdest ve boy abdesti almak, tamam mı? Boyun mesleri ne anlama geliyor? Bir adam ne kadar yorgun olursa olsun abdest veya duş aldığı zaman üç dört dakika içerisinde kendine geldiğini göreceğiz. Çünkü abdestte veyahut da boy abdestinde boyun ve bedendeki statik elektrik topraklanır. Bu da statik elektrik insan bedenini ezer ve yorar. Hatta kansere kadar bile yol açabilir. Çaresi sık yıkanmak ve sık derecede abdest almak. Neredeyse günlük beş defa. Yani abdestin var ama abdestin olmasına rağmen vakit girdiğinde abdest almak sünnettir. Ha caiz midir sabah abdestiyle yatsı namazını kılmak? Caizdir. Ama imkanı varsa abdesti tazele, kendine böyle bir yenilik gelir. Bir de abdestli durmak çok önemlidir. Şu meseleyi de söyleyerek bitireyim izin verirseniz. Kur'an'da secdeye elli iki yerde, bir o kadar da namaza atıf yapılmasının on dördünde ise secde ayetini duyar duymaz secdeye gitmemizin emredilmesinin hikmeti nedir? Tıbbi yönden sayısı ve süresi uzadıkça beyne en fazla kan sevk ettiren bir eylemdir. Secdeye gittin ya, secdeye giden bir kimse secde esnasında efendim beyne en fazla kan sevk ettiren şey secdedir. Aynı zamanda beynin tüm damarları hep birden yüksek basınçlı, temiz arter kanı ile doldurularak iyice genişler. Evet, antrene olur, esnekleşir ve sağlamlaşır.
Nihayette en başta akıl ve beyin ve ona bağlı organları korunmuş olur. Ne yazık ki bu bilgileri hep işiten, iş işten geçtikten sonra kırk yaşından sonra başlıyor. Halbuki kıraate ve namaza yedi yaşından önce başlayanlara, bu şifa kaynağını yedi yaşından önce öğretenlere selam olsun. İnşallah bizler bunu yapalım. Yaptığımız gibi eşimiz, çoluk çocuklarımız da yapsın inşallah. Ve bu şekilde ben kısaca böyle çok detaylara girmedim. Yaklaşık olarak yetmiş seksen sayfaya yakın sırf namaz bölümünü almış ama ben bazılarını sizlere zikrettim. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri e, ibadetleri rızasına uygun bir şekilde yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Her hafta olduğu gibi bu haftada inşallah hatim dualarıyla sohbetimizi bitireceğiz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri, yaptığımız sohbetleri dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, pazartesi günü e, vefat eden Hasan Kılıç Hoca Efendi'nin de ruhuna ve Abdülmecid Zindani Hoca Efendilerin ruhlarına da bu okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabının sevabın vasıl olmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki ve yeryüzünde e, ölen, öldürülen e, bütün e, mevtalarımızın da ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbi, Seyhan'ımızı, Adana'mızı, Türkiye'mizi ve bütün İslam beldesini kötülüklerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e sıkıntıdan kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi, gönlümüzde, gönlümüze ferahlık ihsan eyle. Ya Rabbi, anne ve babalarımıza sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Onlara hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Bakımlarını başkalarına muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, hazırun cemaatin ve bizleri izleyen kardeşlerimizin de dünyalık ahiretlik ne kadar sıkıntılar varsa hepsini bertaraf eyle. Bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle. Evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Vaktimizi güzel şeylerle değerlendirebilmeyi nasip eyle. Güzel işler yapabilmeyi cümlemize nasip eyle. Yeryüzünde nerede olursak olalım ümmeti Muhammed'e faydalı olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Vakti saati geldiğinde şehit olarak huzuruna, e, mümin olarak afiyetle, imanla göç edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle, evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.